Merhaba arkadaşlar, M V C dizimizin ilk parçası olan M V C nedir ile dersimize başlıyoruz. Ee, M V C dediğimiz Model, Model View Controller yapısı Microsoft'un da desteklediği açık kaynaklı bir tabandan geliyor aslında. Eski A S P nokta NET Forms application'lara karşın M V C'ye baktığımızda M V C'nin daha kolay yönetilebilir ve daha temiz e, H T M L çıktılarını ürettiğini görüyoruz. M V C temel olarak Model View Controller yapısından oluşuyor ve zaten Model View Controller ilk harflerinden alıyor adını da. E, View H T M L sayfalarımızdan, Model, Context ve Entity'mizden, Controller ise bunları yöneten controller class'larından oluşan bir yapı. Bu üç yapı beraber çalıştığı zaman bize düzgün, kolay yönetilebilir, e, ekstradan ağırlık taşımayan web siteleri üretiyorlar. Şimdi Visual Studio'muzu açarak bunun nasıl geliştirildiğinden bahsetmeye başlayalım. Şimdi Visual Studio iki bin on iki kullanıyorum ben. Buradan bir File, New Project dediğimde web'ten A S P nokta NET M V C dört Web Application seçiyorum bir tane. M V C başlangıç dedim. Şimdi açılan projemizde biz kısaca M V C projesinde hangi klasörler bulunuyor, düzeni ne şekilde, bunlardan bahsedeceğiz. İsimlendirmeler nasıl olmalıdır, bunları göreceğiz. Bir internet application seçip View Engine'imizi Razor olarak e, seçtik. Açtığımızda arkadaşlar karşımıza hazır bir template gelecek aslında. E, bu template'in üstünden anlatmamız bizim için şu anda kolay olacak. Empty deseydik e, yine klasörlerimiz gelecekti. Fakat içlerinde hiçbir şekilde webconf e, pardon kısım bulunacaktı da About H T M L, Contact H T M L, Index H T M L gibi kısımlar olmayacaktı arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakalım klasör yapımız nasıl? Models, Views, bakın Models, Views ve Controllers diye üç ana klasörümüz var. Diğerleri bizim yardımcı klasörlerimiz. İşte fotoğraflarımızın bulunduğu Images klasörü, data ile alakalı bu bir M D F file olabilir. E, dosyalarımızın bulunduğu alan, Application Start içerisinde konfigürasyon ayarlarımız var. Yine Content kısmında C S S dosyamız mevcut arkadaşlar ve temalarımız da var. Devam ediyorum. Filtreler kısmında Membership, A S P nokta net Membership ile alakalı bir class'ımız bulunuyor. Scriptler jQuery ve Ajax scriptleri içerisinde mevcut arkadaşlar. Hazır olarak atılmış. İsterseniz doldurup hangileri lazımsa onları yine kullanabilirsiniz. Favicon dediği e, yapı, yani browser'da adres çubuğunda gözüken küçük fotoğraf, global Asax dosyamız, web config dosyamız ve package config dosyamız bulunuyor. Model View Controller kısmına gelelim artık. Bizim için ana kısım bunlardı. Tıkladım. Controllers denilen bir yapı var. Bu ismin mutlaka controllers olarak verilmesi lazım. Yani ben bu klasörleri kendim oluşturayım. Bunun ismini de controllers vereyim şey, ya da başka bir şey vereyim dediğinizde M V C yapınız çalışmayacaktır. E, controllers ismindeki her bir class aslında projemin içerisinde belli bir alanın, yani belli bir mantıksal gruplamanın controller'larından oluşuyor. Bu controller class'larına isim verirken mutlaka sonlarının controller olarak bitmesi gerekiyor. Yoksa bunlar controller class'ı olarak tanınmıyor M V C tarafından. Yine model kısmında da e, gördüğünüz gibi sonu models ile bitiyor. Tekrardan View'e de geldiğimizde bakın Home Controller. View'ler aslında bizim H T M L sayfalarımız demiştik. Bunların içerisindeki her bir klasöre karşılık gelen bir controller class'ı bulunmak zorunda arkadaşlar. Ee, ve bakın Home olarak belirtilmiş view'in controller'ın adı da Home Controller. Yani controller'ın ismi view'deki klasör artı controller olarak verilmek, verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Home altında bulunan sayfalarımız About H T M L, Contact H T M L ve Index H T M L kısımları.
Şimdi çalıştıra bastığımda karşımda böyle bir tasarım görüyorum. Ee, bu tasarım sayesinde aslında siz tamam bir şey tamamlanmış bir kemik yapı üstünden de devam edebilirsiniz. Güzel, sade bir template oturtulmuş. Ee, tüm kısımlar çalışır durumda. Hatta şöyle gösterebilirim. Home, e, About sayfam, Contact dediğimiz iletişim sayfamız. Ee, yine site title demiş, yana title vermiş. Buradan ulaşabilirsiniz. Register dediğimde username, bir tane username verelim. Bilgi Adam, parolası bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Oluşturdum. Hello Bilgi Adam diye direkt çalışıyor. Bakın, log off dedim. Tekrardan giriş yapmayı denediğimde Bilgi Adam bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak dedim. Giriş yaptığımda bunu tutuyor. Buna ait data aslında application data'da bulunuyor demiştik. Ee, show all files dediğimizde gördüğünüz gibi M D F dosyası bunun içerisine atılmış durumda. Ee, bu şekilde bir klasör yapısına sahip M V C. Diğer videomuzda konumuza devam ediyor olacağız.